Türkiye'de ve Türk dünyasında bilimi ve teknolojiyi teşvik etmek için geldim ve burada gördüğüm gerçekten beni gururlandırdı, bana cesaret verdi. Bizim geleceğimiz için umudum çok büyük. Bunu gerçekleştiren herkese, gençlerimize çok teşekkür ederim. Gelecek Nobeller buradan çıkabilir. Fakat ben tekrar tekrar söylüyorum. Nobel için araştırma veya teknoloji yapmayın. İnsanlığa, ülkemize yararlı bir şeyler yapmak için çalışın, bilim yapın. Sağ olsun Cumhurbaşkanımız bana çok değer veriyor. Bütün etkinliklere davet ediyor. Hatta Birleşmiş Milletler'e davet etmişti. Cumhurbaşkanım, benim sizin gibi uçağım yok, her yere gidemem dedim. Ama Teknofest'te.